Evet arkadaşlar, şimdi sizlere nasıl e, kamera kullanmadan facecam açacağınızı gösterdiğim için ben facecam açmadım. Öncelikle arkadaşlar, gördüğünüz bu ekran kaydediciyi arkadaşlar telefonunuza indirmek zorundasınız arkadaşlar. Ekran kaydediciyi ben yükledim arkadaşlar. Ekran kaydedicinin ismini arkadaşlar görüyorsunuz. Hemen arkadaşlar bu ekran kaydediciyi önce bir indiriyorsunuz. Evet arkadaşlar, ekran kaydedicimizi açtıktan sonra arkadaşlar işte bu şekilde bir şey arkadaşlar ortaya çıkıyor. Bir de şöyle bir tane top veriyorlar size arkadaşlar. Ee, bu topla arkadaşlar şimdi ekran kaydediciyi başlatacağız ve facecam açacağız. Topun üzerine bir kere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ee, ondan sonra arkadaşlar orada arkadaşlar şimdi e, şu bölgede arkadaşlar gördüğünüz gibi bir şey çıkıyor arkadaşlar. Ee, orada bastıktan sonra çizim şeyini açıp yuvarlak için alamıyorum. Gördüğünüz gibi bu o işaretin aynısı burada da var arkadaşlar. O bu işaret arkadaşlar e, karşınıza çıkacak arkadaşlar. O işareti arkadaşlar bir kere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve işte arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi facecam'imiz açılıyor arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şuradaki e, ok işaretinden arkadaşlar facecam'in boyutunu bu şekilde aşağı çekerek ve ileri çekerek boyutunu ayarlayabiliyoruz. Ardından arkadaşlar şimdi e, şuradaki çarpıyı arkadaşlar bastığınız zaman e, facecam'i arkadaşlar kapatabilirsiniz arkadaşlar. E, şuradaki arkadaşlar e, butonu arkadaşlar tıkladığınız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi kamera arkadaşlar tersine dönüyor arkadaşlar. Peki ya e, facecam'imizi açtık arkadaşlar. Ardından arkadaşlar e, be, e, gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada arkadaşlar e, top çıkmıştı. O topa bir kere tıklayıp ardından şurada kırmızı e, yuvarlak olan yere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar e,